Kök hücre tedavisi nedir? Hangi hastalıklarda uygulanır? Disk kireçlenmesi ve romatizmal hastalıklarda etkisi, PRP ve eksozom tedavileriyle farkları, ameliyatsız çözümler ve geleceğin tedavi yöntemleri. Gerekli tüm bilgileri Profesör Doktor Aydın Arslan anlatıyor. Az sonra.
Hocam bugün çok önemli bir konudan konuşacağız. Artık kök hücre, kök hücre tedavisi hep duyuyoruz. Ben bir senden hem izleyicilerimiz adına hem kendi adıma gerçekten merak ediyorum. Kök hücre nedir?
Evet, son yıllarda bizim en çok karşılaştığımız, en çok sorulan tedavi aslında kök hücre tedavisi. Çok popüler çünkü kök hücreler bizim vücudumuzda normalde var olan ve başka hücrelere dönüşme potansiyelleri olan hücreler. Biz bunu nasıl kullanıyoruz? Vücudumuzun bir bölgesinden bir hücreyi alıp laboratuvar ortamında ya da artık özel kitlerde bunu çoğaltıp, saflaştırıp bunu zedelenen dokunun olduğu bölgeye enjeksiyon yöntemiyle verebiliyoruz. Çok pratik, artık çok kolay, kliniklerde bile artık uygulanabilen yöntemler. Bu tedaviler de gitgide yaygınlaşmaya başladı. Çünkü artık daha ulaşılabilir oldu. Öncelerden hem maddi açıdan çok pahalı hem de ulaşılması zor tedavilerdi. Özellikle kas iskelet sisteminde, eklem kıkırdağında, menisküste, bağ doku yaralanmalarında literatürde de bir sürü çalışmada faydalı olduğu gösterilmiş tedaviler. O nedenle heyecan yaratan da tedaviler bir taraftan. Hastalarımızın da çok merak ettiği ve çok sorguladığı tedavilerin ameliyatsız şekilde acaba alternatif olarak yerine geçebileceğini ya da geçemeyeceğini sorguladığı tedaviler, kök hücre tedavileri.
Peki nasıl hocam? Başarı oranı nasıl? Gerçekten ameliyatın yerine geçebiliyor mu?
Aslında şu an öyle bir durum söz konusu değil. Yani biz bu tedavilerle, kök hücre tedavilerle ameliyat olması gereken bir hastayı ameliyatsız şekilde tedavi edemiyoruz şu anda. Belki gelecekte. Ama biz ne yapabiliyoruz? Sonradan ameliyat gerekebilecek bir hastalığı böyle kök hücre tedavileri, hücresel tedavilerle önceden tedavi edip hastalığın ilerlemesini engelleyebiliyoruz. Özellikle eklem kireçlenmelerinde, eklem kıkırdağı problemlerinde, menisküs yaralanmalarında, bağ yaralanmalarında bazen bunları sadece kök hücre tedavisi olarak, bazen başka tedavileri ya da ameliyatlara kombinasyon şeklinde de yapabiliyoruz. O nedenle şu an çok güncel ve faydalı, evet, merak edilen bir konu.
Çok merak edilen bir konu. Peki kök hücre vücuttan alınıyor dedin. Nerelerden alınıyor ve bu verildiği yerde nasıl çalışıyor?
Aslında iki çeşit bizim kök hücremiz var uygulayabildiğimiz. Bir tanesi otolog. Yani kişinin kendisinden elde edilen bir kök hücre. Bu karın yağından olabilir, kemik iliğinden olabilir, vücudun herhangi bir dokusundan elde edilebilir. Bir de allojenik dediğimiz başka bir insanın kemik iliğinden, kordon kanından ya da başka bir vücut bölgesinden alınıp elde edilip çoğaltılıp başka insana uygulanan bir organ transplantasyonu gibi düşünün, uygulanan yöntemler var.
Peki hangi durumda kişiden alınamıyor da başka bir insanın dokusuna ihtiyaç duyuluyor?
Evet, şöyle söyleyebiliriz bunu.
Şimdi allojenik uygulamalar, yani başka birinin dokusunu başka birine nakletmemiz aslında transplantasyon gibi bir şey. Yani bunun için özel izinler gerekiyor. Hatta transplantasyondan biraz daha öte bir şey. Çünkü başka hücrelere dönüşme potansiyeli olan ve öngörülemeyen etkileri olan bir hücre transferi.
Aslında riski de var.
Evet, riski de var ama <clears throat> biz bu riskleri çok fazla olarak söyleyemeyiz. Belki milyonda bir riskler, öngörülemeyen yan etkiler. Bunlar klinik deneme sınıfına girdiği için bu uygulamalar için bakanlığın bazı kurumlarından onaylar almak gerekiyor. Bunlar tamamıyla etik kuralların uygulanması gereken, etik onayı gereken, etik kurul onayı gereken uygulamalar. Yani bu işlemi bir trial, bir deneme, bir bilimsel araştırma içerisinde yapabiliyoruz şu anda ancak. Ama kişinin,
Her isteyen istediği gibi kök hücreyi tedavisi yaptıramıyor o zaman.
evet, tabii ki başka birinin dokusundan alıp bunu nakledemiyoruz.
Tabii.
Bunun için özel izinler gerekiyor. Hem hastanın onayı gerekiyor hem de etik kurul onayı gerekiyor. Tabii bunlar da bilimsel çalışma sınıfına giriyor. Ama bu tedaviler de yapılıyor. Çünkü felçli insanlar var, işte nörolojik hastalıkları olan insanlar var, çok amansız hastalıkları olan insanlar var ve tıbbın bütün alanlarında kök hücre aslında bu alanlara bir çare olabilecek mi diye bu şekilde de kullanılıyor.
Doğru.
Bizim asıl konumuz otolog uygulamalar. Yani kişinin kendisinden alınıp uygulanan, hatta çok fresh bir şekilde bunu laboratuvara götürmeden bir hastane ameliyathane ortamında, bazen de bir klinik ortamında bu hücrenin karın yağının içerisinden ya da kemik iliğinden alınıp ayrıştırılıp zedelenen bölgeye, hastalıklı olan bölgeye direkt olarak 1-2 saat içerisinde enjekte edildiği yöntemler.
Ben onu soracaktım.
Evet.
Yani bir bekleme süresi olmuyor. Birkaç saat sonra hem alınıp kök hücre hem de mesela dizinin içine enjekte edilebiliyor.
Evet, bu uygulamanın adı aslında stromal vasküler fraksiyon. Tabii Latince, İngilizce bir isim. Bu şu demek, karın yağını alıyoruz. Karın yağının içerisinde yağ hücreleri var. Aynı zamanda yağ hücrelerinden ayrı hücresel büyük çekirdekli hücrelerin olduğu, kök hücrelerin de içinde olduğu bir hücre havuzu var. Biz ne yapıyoruz? Yağ hücrelerini ayıklıyoruz. Bu büyük çekirdekli hücrelerin, yani kök hücrelerinde olduğu hücreleri toplayıp bir şekilde bunları enjekte ediyoruz. Bu enjekte ettiğimiz sıvının adı stromal vasküler fraksiyon. İçerisinde kök hücrelerinde olduğu sıvı.
Peki başka bir şeyler de ekleniyor mu?
Şimdi şöyle, tedavide bazen kombinasyonlar yapılabiliyor. Şimdi biz mesela diz eklemini örnek verelim. Diz ekleminde bizim ikinci dereceden bir kireçlenmemiz var. Yani hastamız çok ileri boyutta diz kireçlenmesine bağlı yaşamsal fonksiyonları bozulmamış henüz. Yürüyebiliyor, gece uyuyabiliyor ama zaman zaman dizinde ağrıları var.
Ağrıları var.
Yaşı 50. Bu hastamızın eklemin içerisine yaptığımız kök hücre, yani stromal vasküler fraksiyon uygulaması, yine hyaluronik asit kolajen enjeksiyonları, eklemin çevresinden yaptığımız ya da eklemin içine direkt uyguladığımız PRP tedavisi gibi, proloterapi tedavisi gibi tedaviler, bunlara eklediğimiz egzersiz tedavileri, bazı yaşam şekli değişiklikleri kombinasyon şeklinde yaptığımızda tabii ki çok başarılı sonuçlar alıyoruz.
Çok daha etkili oluyordur, değil mi?
Peki kök hücre tedavisi bir kerelik uygulanan bir tedavi mi yoksa ara ara seanslarla bunu desteklemek mi gerekli?
Aslında burada bir kural, kaide yok. Bunu yılda bir kere yapmanın bir zararı yok. Ama bu her yıl yapmak gerekliliği de yok. Biz bu tedaviyi tedavilerimizin içine koyuyoruz. Eğer hastamız bundan fayda gördüyse tekrarlanabilir. Ama bu tedavi sonuç vermediyse, çünkü bütün hastalarda %100 bu tedaviyle hastalıkları engelleyemiyoruz. Çünkü çok iyi bir planlama yaptınız. Hastamızı ayıkladık. Dedik ki bu hastamızın ameliyat olmasına gerek yok. Ameliyat gerektirmeyen bir durumdayız. Menisküsümüzde yırtık olup eklemin içine girmedi. Ön çapraz bağımız kopmadı. İşte diğer bağlarımız sağlam. Eklemin arasında bir daralma var. Kıkırdağımız yıpranmış, yumuşamaya başlamış eklem kıkırdağı. Menisküste bir dejenerasyon dediğimiz yaşlanma başlamış. Biz bu hastaya ameliyat düşünmüyoruz. Kök hücre tedavisi ve diğer tedavi kombinasyonlarıyla bir tedavi uyguladık. Başarı şansımız %80. 10 hastadan 8'inde biz bu hastalıkları bu şekilde kombinasyon tedavileriyle yaşam şeklini değiştirerek, eklem içerisine hyaluronik asit, kolajen iğneleri yaparak, kök hücre tedavisi yaparak, eklem çevresinden proloterapi, PRP gibi tedaviler yaparak, bazen artroskopi ameliyatlarını ekleyerek bu tedavilere, eğer menisküsü yırtıksa menisküsünü dikip yine üstüne kök hücre yaparak bu ameliyata da entegre edilebilen bir yöntem.
Çok iyi. Yani ameliyatlardan sonra da kök hücre tedavisini kullanabiliyorsunuz.
Ameliyat esnasında da yapılabiliyor.
Oo, çok güzel.
Yani operasyon esnasında da biz bunu uygulayabiliyoruz. Hastalığı ilerlemesini engelleyebiliyoruz. Biz tedavi seçimimizi, ya hasta seçimimizi doğru yaptıysak, ameliyat olması gerekmiyorsa hastamızın iyileşme şansımız %80.
Peki başka hangi alanlarda kullanabiliyorsunuz? Evet, diz içinde, yine boyun kireçlenmesi, bel için her yerde kullanılabiliyor.
Aslında dejenerasyon olan her yerde kullanılabilir. Biz ortopedistler olarak, kas iskelet sistemiyle ilgilenen doktorlar, fizik tedavi uzmanları, ortopedistler bu tür işlemleri uygulayabiliyorlar. Bu tür işlemleri uygularken tabii hastanın çok iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Bu ameliyat edilmesi gereken bazı durumlar var. Mesela bütün tedaviler uygulanmış, hastamızın çok ileri diz kireçlenmesi var, gece uyuyamıyor, yürüyemiyor. Biz burada kök hücre tedavisi yaparsak hastamıza şunu söylemeliyiz. Bu tedavi seni iyileştirmeyebilir, ağrılarını kontrol altına alınmasına yardımcı olabilir ama sonuç vermeyebilir. Eğer sonuç vermezse biz operasyonla, protez cerrahisiyle bunu sonuçlandırmamız gerekebilir.
Muhakkak ameliyatı deneyeceğiz.
Çok şeffaf bir şekilde bunları anlatmak gerekiyor. Çünkü insanların beklentileri çok farklı oluyor.
Evet, değil mi?
Evet.
Ben şimdi diyecektim.
Evet.
Bir mucize bekliyorlar. Tabii ameliyat her zaman herkesin korktuğu ve hep ötelediği, aslında hiç olmak istemediği, tabii haklı olarak bir tedavi şekli. O yüzden de böyle bir şey insanlara mucizevi gibi geliyor.
Evet.
Çok bir şey bekliyorlar.
Aslında burada evet, yani farkındalığı oluşturup beklentileri anlamak Ve bu beklentilerin ne kadarının bu işlemlerle gerçek olabileceğini karşı tarafa izah etmek sorunu çözüyor. Çünkü bazen ameliyat olan hastalar da memnun olmuyorlar. Çünkü çok hızlı ameliyatlar yapılıyor. Hastanın henüz vakti var. Daha 60 yaşında gece uyuyabilen bir hasta, yarım saat 40 dakika yürüyebilen biri sadece çömelip kalkarken, gün içerisinde merdiven çıkarken ağrıları var. Bu hastanın dizinin röntgen görüntüsü çok kötü. Kemikler birbirinin üzerine binmiş. Bunu ameliyat edelim diyoruz. Bu çok yanlış. Çünkü biz ameliyat etme amacımız gece rahat uyumasını sağlamak, yürümesini rahatlaştırmak. Ama zaten gece uyuyabilen, yürüyebilen yarım saat 40 dakika birini ameliyat ettiğimizde çok fazla bir şey değiştirmemiş oluyoruz. O nedenle kişi bundan memnun kalmayabiliyor. Bu protez cerrahisi ile ilgili memnuniyetsizliklerin büyük bir nedeni de bu aslında.
Duyduğumuz evet nedenleri de bunlar.
Hastalar iyi ama beklentilerini karşılamıyor. Ama çok kötü durumda olan birini siz iyileştirdiğiniz zaman o zaman o hasta çok mutlu oluyor, memnun oluyor.
Mutlu oluyor.
Evet.
Peki mesela ikinci derece değil ama daha az bir rahatsızlığı olan hastaya kök hücre uyguladığınızda rahatsızlığı durabiliyor ya da geçebiliyor mu, gerileyebiliyor mu?
Evet. Evet, kök hücreler eklem içerisinde eklem kıkırdağının ya da menisküs dokusunun ya da bağ dokusunun hücrelerini transforme edebiliyor. Yani onları biraz aktive edebiliyor. Kendisi de bazı hücrelere dönüşebiliyor. Şimdi biz karın yağından aldık. Karın yağının hücreleri artık farklılaşmış kök hücreler. Kök hücreler de farklı farklı. Şimdi embriyo anne karnında daha yeni oluştu ya da zigot 4 hücreli dönem. Bir tane alırsanız oradan o 4 hücreden bir tanesini bütün dokuları üretebilirsiniz. Ama siz artık bebek doğduktan sonra o bebeğin bir dokusundan, karın yağından ya da kemiğinden bir kök hücre aldığınızda o kök hücreden bağ dokusu hücrelerini üretebilirsiniz. Artık farklılaşmış bir kök hücredir çünkü o. Potansiyeli azalmıştır. Tabii tıbbi terim kullanmak istemiyorum ama multipotent, pluripotent diye bunların ayrımları var. Burada bizim kullandığımız kök hücreler artık farklılaşmış, bağ dokusu hücrelerine dönüşebilen kök hücreleri kullanıyoruz. Yani kıkırdak üretebildiğimiz, eklem kıkırdağına dönüşebilen, işte menisküs dokusunu taklit edebilen, fibröz dokuya dönüşebilen bu kök hücreleri biz daha çok uyguluyoruz.
İnanılmaz. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. PRP ile kök hücrenin farkı nedir?
Evet, şimdi bu da çok karıştırılıyor.
Evet.
Mesela kök hücre yapıldı bana diyor. Nasıl yapıldı diyoruz. Kan alındı, bir işte cihaza kondu, 15-20 dakika sonra bana tekrar yapıldı diyor.
Kanım alındı.
Bu PRP tedavisi platelet rich plazma, trombositten zengin sıvı, kanın içerisinde trombosit hücreleri var. Bu trombosit hücreleri iyileşmenin öncüleri, ilk önde, en önde savaşan er gibi düşünün bunları. Bunlar bir savaş çıktığında hemen koşuyorlar oraya. Oraya bir damarlar yırtıldı, orayı tamir edelim. İşte orada içlerindeki iyileşme faktörlerini bırakıyorlar ve oraya diğer hücreleri çağırıyorlar. İnflamasyon süreci başlıyor vücutta. Bu trombositler bizim için çok değerli. Biz de PRP dediğimiz tedavide bu trombositleri santrifüj yöntemiyle cihazların içerisinde kanı belli bir hızla çevirdiğimiz zaman belli bir katmanda bunlar toplanıyorlar. Oradan enjektörle çekip bunları eklemlerin içerisinde dokulara verebiliyoruz. Çok faydalı bir yöntem doğru şekilde uygulandığında, çünkü içerisinde iyileşme faktörü dolu.
Trombositler yoğun bir şekilde verildiği için hiçbir zaman kan damarından o kadar oraya trombosit gidemeyecekken biz oraya o kadar trombositi boca ettiğimizde oradaki iyileşme faktörlerini artırmış oluyoruz ve bu iyileşmede yardımcı oluyor bize.
Mümkün değilken yardımcı oluyor.
Evet.
Peki hocam, yine kıymetli bilgilerin için çok teşekkürler.